Kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor. Oltasını atıyor. Kırmızı balık dinle. Ne yapıyorsun anneciğim? Balıklarla mı oynuyorsun?
Ben
Peki, hoşuna gitti mi bunlar?
Evet.
Kaç kaç kaç. Kırmızı balık. Beğendin mi anneciğim?
Sana ben de yapacağım bunu.
Yap anneciğim.
Sana ben de yapacağım bunu.
Çocuklar, biz bugün neler yaptık biliyor musunuz? Anlatalım mı anneciğim nasıl yaptığımızı?
Ben yapacağım.
Kartonlara balık figürlerini çizdik. Farklı farklı balıkları. Buraya taşlarla doldurduk. Aslında evdeki artık malzemeleri kullanarak yaptık. Kocaman bir akvaryumumuz oldu. Değil mi anneciğim? Sen beğendin mi peki bunu? Oynayalım mı beraber?
Evet, ben buna para alacağım. Güle güle sonra kamama yiyeceğim, yemek alacağım. Ne yemek alacağım ben. Benim yemek baba alacağım.
Bunu senin odana koyalım mı anneciğim?
Hadi gel. Hadi gel, odanda yapalım.
Tamam, bir saniye ben taşıyayım anneciğim. Sen bırak, ben taşıyayım anneciğim. Şimdi bırakalım içine. Tamam.
Yaptı anne, çok bir şey bu ya.
Bırak bir anneciğim. Bırak bir bakayım. Taşlarımız var, çok güzel. Çok güzel oldu değil mi anneciğim ya? Şimdi bunlarla seninle konuştura konuştura oyun oynayabiliriz, biliyorsun değil mi?
Anne bu vardı kaldı.
Evet. Oyunun sonu Meroş'un akvaryumu dağıtmasıyla sonlanıyor tabii. Kırmızı balık kaç kaç kaç. Kırmızı balık gel.